Start verildi ve koşu başladı. Yarışın liderliğini ilk metrelerde 7 numaralı The Last Fire almaya çalışıyordu. Ancak dıştan güçlü ataklarla gelen 5 numaralı Ehriman onu yakaladı. Onların dışında 1 numaralı Deniz'in Kızı var. Bu safkanların ortasında da 4 numaralı Merve Abla. 800 metre start yerine yaklaşılırken 4 numaralı Merve Abla şimdi öne geçti ve yarım boya fark yaptı. Dışta 1 numaralı Deniz'in Kızı, hemen yanında 5 numaralı Ehriman ikinci ve üçüncülükteler. 3 boy kadar geride. 7 numaralı The Last Fire dördüncülükte kaldı. Onun yarım boy kadar gerisinde dışta 3 numaralı Queen of Flowers. 2,5 boy geride 2 numaralı Napolitana var. 4 boy kadar geride de 6 numaralı Gün Yüzü. Taylar son 600 metreye girdi. 5 numaralı Ehriman şimdi öne geçti. Onun dışına da 1 numaralı Deniz'in Kızı geldi. Yarım boy kadar geride ortada yine 4 numaralı Merve Abla var. 5-6 boy kadar geride ise 3 numaralı Queen of Flowers. Düzlüğe çıkıldıktan sonra tekrar iç kulvar avantajını kullanan 4 numaralı Merve Abla öne çıkmaya çalışıyor. Dışında 1 numaralı Deniz'in Kızı var. Onların dışına da 5 numaralı Ehriman çıktı. Son 200 metreye yaklaşılırken koşunun liderliğini ortadaki 1 numaralı Deniz'in Kızı sürdürüyor. Dışından gelen 5 numaralı Ehriman arayı 1 boya kadar düşürdü. 4 boy kadar geride de 2 numaralı Napolitana var. Son 100 metreye 1 numaralı Deniz'in Kızı önde gidiyor. Dışarıdan 2 numaralı Napolitana geliyor. Son 20 metrede öne geçen 2 numaralı Napolitana kazanıyor. 1 numaralı Napolitana Remzi Doğan'la kazandı.